Canlıların ortak özellikleri. Hücresel yapı. Canlı hücreleri yapısal olarak prokaryot ve ökaryot olarak ikiye ayrılır. Prokaryot canlılar tek bir hücreden oluşurken ökaryot canlılar tek ya da çok sayıda hücreden meydana gelebilir. Arkadaşlar, prokaryot hücreler zarlı organelleri ve çekirdeği olmayan küçük hücreler, ökaryot hücreler ise prokaryota göre devasa olacak olan zarlı organelleri ve çekirdeği olan gelişmiş hücrelerdir. Bunu da tanımında yapmışken şimdi bize canlıların ortak özelliği açısından hücresel yapıda olması, bir canlının hücrelerden oluşması canlıların ortak özelliği. Ama prokaryot hücreden oluşması hayır, prokaryot hücreden olan canlı var, olmayan canlı var. Ökaryot hücreden olan canlı var, olmayan canlı var. O yüzden bunları gördüğüm yerde canlının ortak özelliği değil ama hücresel yapı, hücrelerden oluşması gibi genel bir ifade kullanırsa canlıların ortak özelliğidir. Evet, şimdi canlılar zaten bu hücre tipi özelliğine göre ikiye ayrılıyor. Bunları bilelim arkadaşlar çünkü ileride biyoloji işlerken sürekli karşımıza gelecek. İşte bunu bunlar yapar, bunlar yapamaz, bunlar yapabilir, bunlar yapamaz, bunu da bazıları yapar diye mantıkta yorumlar gelecek. Onları bilmek açısından bunu adımız gibi bu tabloyu bilelim. Bakalım, prokaryot hücre tipine sahip olan canlılar iki aleme ayrılmıştır. Arkeler ve bakteriler diye. Ökaryot hücre tipine sahip olan canlılar ise dört aleme ayrılmıştır. Protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar diye. Tamam. Şimdi diğer özelliğe geçelim. Beslenme. İhtiyaç duyduğu besinlerini, yani organik maddelerini kendisi inorganik maddelerden ışık enerjisi kullanarak fotosentezle ya da inorganik maddeleri oksitleyerek elde ettiği enerjiyi kullanarak kemosentezle üretebilen canlılara üretici diyoruz. Şimdi bu cümle biraz uzun oldu. Şunu aşama aşama bakalım. Şimdi canlılar vücutlarında yapım ve yıkım olayları oluyor ve besinlere ihtiyaç duyuyorlar. Organik besinlere. Çünkü canlılar organik maddeden yapılmış. Nasıl ev duvarlardan, pencerelerden yapılmış. Bunlar hasar gördüğü zaman bunları yapmak zorundasın, yerine koymak zorundasın. Vücudumuzda da organik maddeler vardır ve bunlar yeri gelir yıpranır, değişmesi gerekir, yeniden yapılması gerekir. Peki ben bu organik maddeleri nasıl yapacağım? Üreticiler başka canlıları yiyerek, yani çünkü canlılar organik maddelerden yapılmış ya, o yüzden başkalarını yiyerek almazlar. Peki nasıl yaparlar? İşte doğada kendiliğinde olan inorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezi yapabiliyorlar üreticiler. Ama bu işi yaparken kullandıkları enerji İşte bu inorganik maddelerden organik madde sentezini ışık enerjisi kullanarak fotosentez yoluyla yapıyorlarsa fotosentetik ototroflar oluyorlar. Ama bazıları da var, ışık enerjisini kullanmıyor. İnorganik maddeleri oksitleyerek elde ettiği enerjiyi kullanarak kemosentezle üretebiliyor. İnorganik maddeden organik maddesini. İşte bu canlılara üretici diyoruz. Bu kemosentez yapan canlılara da kemoototrof diyeceğiz. Ayrıntılı bir şimdi anlatacağım. Bundan sonraki slaytta göreceğiz. Tüketicilerin tanımını yapalım. Tüketiciler ihtiyaç duyduğu besinleri, yani organik maddeleri diğer canlılarla beslenerek alıyor. Şimdi tüketicilik kolay. Kendi organik maddeleri başka organik maddeden oluşmuş diğer canlıları yiyor. Organik maddeyi sindiriyor. Organik maddeyi organik madde olarak kullanıyor. Peki tüketici canlılar, az önce dedim ya, bu karşımıza hep çıkacak. İşte bak burada çıkıyor mesela. Kimler tüketicidir, kimler üreticidir? İşte bak bu alem, altı alemi düşüneceğiz. Bazı bakteriler, evet bakterilerden bazıları tüketiciymiş. Demek ki bazıları da üreticiymiş. Şimdi bazı dediysem bazıları da üretici oluyor. İki seçenek var çünkü. Şimdi bazı arkeler, bazı arkeler tüketiciymiş ama bazıları da üreticiymiş mesela. Bunlardan böyle yorumlar çıkaracağız. Bazı protistalar, demek ki protistalarda üreticiler de var, tüketiciler de var. Ama bütün mantarlar, bütün hayvanlar nedir? Tüketicidir. Bunlarda üretici canlı yok. Evet arkadaşlar, burada üreticileri ayrıntılı inceleyeceğiz. Üreticiler ikiye ayrılır. Fotoototroflar, kemoototroflar. Işık enerjisiyle madde sentezleyenler, kimyasal enerjiyle madde sentezleyenler diyebiliriz. Şimdi ayrıntılara geçelim. Şimdi, fotoototrof canlıların klorofil denen molekülleri güneş enerjisini yakalayarak ATP sentezler. Bu ATP ile inorganik maddelerden organik madde sentezler. Bu olaya fotosentez denir. Şimdi fotosentezde organik maddenin yapısına katılan karbon ve oksijen karbondioksitten gelir. Bir de hidrojen koymak lazım. Ona baktığımızda hidrojen kaynağı olarak farklı moleküller kullanabiliyorlar. İşte eğer hidrojen kaynağı olarak suyu kullanırsa oksijen açığa çıkar, oksijen üretebilir. Suyu kullanmıyorsa burada gördüğünüz gibi H2S ise kükürt çıkar. Veya H2 gazı olursa hiçbir şey çıkmaz. Demek ki fotoototroflar fotosentezi iki şekilde yapıyor. Arasındaki fark da şu. Hidrojen kaynağı olarak suyu kullanan ve kullanmayan diye. Suyu kullanıp kullanmamasına göre de yan ürün olarak oksijen açığa çıkabiliyor ya da çıkmıyor. Peki bu iki fotosentez çeşidini hangi canlılar yapar ona bakalım.
Eğer hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmıyorsa bir canlı, kullanmayan canlılar sadece bakteriler aleminde var arkadaşlar. Ve bu bakteriler aleminde hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmayan, fotosentezde hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmayan bakterilerin ismi fotosentetik bakterilerdir. Mor sülfür bakterisi de böyle bir fotosentetik bakteridir. Örnek olsun diye yazdım. Şimdi gelelim suyu kullananlara. Zaten bütün canlılar, geri kalan bütün canlıların çoğu, yani fotosentez yapan canlıların hepsi suyu kullanır. Hatta kemoototroflar da suyu kullanır arkadaşlar. Bu şekilde anlattığımız bu şekilde zaten bakterilerden başka yapan, fotosentez yapabilen, yapan canlı yoktur. Şimdi suyu kullananlara bakalım. Bakterilerden bu şekilde fotosentez yapanlara siyanobakteriler denir. Protist aleminden öglena ve alglerde bu şekilde yapar. Bitkilerden tam parazit bitkiler hariç bütün bitkiler bu şekilde yapar. Tam parazit bitkileri kısaca açıklayayım. Tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz. Çünkü yaprakları körelmiştir. Kloroplastları yoktur. Kökleri de gelişmemiştir. O yüzden topraktan da su mineral alamaz. Üzerinde yaşadığı bitkiye emeçleriyle odun ve soymuk borularına, yani inorganik maddeleri ve suyu taşıyan odun borularına, organik madde fotosentez sonucu ürettiği organik maddeleri taşıyan soymuk borularına emeçlerini uzatır. Hem organik madde hem inorganik madde ihtiyaçlarını tamamen bitkiden karşılar. Bu yüzden fotosentezle ilgili konuşurken tam parazit bitkiler hariç diyoruz. Şimdi gelelim kemoototroflara. Kemoototroflar kemosentez yapan canlılar. Yine aynı şu yukarıda gösterdiğimiz olayı yapıyorlar. Ama bu olayı yaparken kullandıkları enerji güneş enerjisi değil. İşte burada gördüğünüz gibi inorganik maddeleri oksitleyerek elde ettikleri bu enerjiden ATP üretiyorlar. Ürettikleri bu ATP ile karbondioksit ve suyu birleştirip kendi organik maddelerini sentezliyorlar. Bu olaya kemosentez denir. Bu kemosentezde enerji kaynağı olarak kullanılan bu tepkimeler kimyada göreceksiniz oksitleme tepkimeleridir. Oksijenle yanma olaylarıdır. İşte oksijenle gene tepkimeye girmesi, bu tepkimeler egzotermik tepkimelerdir. Yani dışarıya enerji veren olaylardır. Kimyada ayrıntılı göreceksiniz. Bu durumdan faydalanıp fotosentezi güneşe, ışığa ihtiyacı olmadan kendi inorganik maddelerden kendi organik maddelerini yapabiliyorlar. Peki bunu yapan canlılar kimler? Prokaryot canlılardan, yani prokaryotlardan Bakteriler aleminden bazı bakteriler yapabilir. Bir de arkeler aleminden bazı arkeler kemosentez yapabilir. Evet, burada bir genelleme yapabiliriz. Dikkat ederseniz arkeler ve bakteriler prokaryot canlılardır. Burada ökaryot canlı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. O zaman kemosentez yapan canlıların hepsi prokaryottur. Doğru bir ifade. Ya da prokaryotlardan başka kemosentez yapabilen bir canlı grubu yoktur. Olmaz. Doğru. Bu da doğru. Böyle kelimeler gördüğünüzde ona göre yorumlayın. Canlıların ortak özellikleri solunum. Solunum, canlılar yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle organik besinleri solunum reaksiyonları ile parçalayarak ATP sentezlerler. ATP bu enerjiyi depoladıkları maddenin adıdır. Yani ATP sentezi dediğim zaman, ATP dediğim zaman enerji üretmiş. Bir organik maddeyi parçalamış ve açığa çıkan enerjiyi ATP'de depolamış demek. Solunum reaksiyonları oksijenli solunum ve oksijensiz solunum olmak üzere iki çeşittir. Demek ki oksijenli solunum canlıların ortak özelliği değil. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum canlıların ortak özelliği değil. Solunum ortak özelliği. Yani her canlı enerji üretmek zorunda. Ama bunu oksijeni kullanarak ya da kullanmayarak kullanan canlılar var, kullanmayan canlılar var. O yüzden ortak özellik değil. Bazı canlıların oksijenli solunum yapması, bazılarının oksijensiz solunum yapması. Bak, bazı lafı geçiyorsa ortak değil. Buna dikkat edin. Basit gibi gözüküyor ama bunu çok hatalar yapıyorsunuz. Şimdi metabolizma. Metabolizmayı genelde şu an biraz ayrıntılı açıkladım burada. Canlıların temel bileşenlerinde göreceğimiz birçok kavram var. Organik maddeleri işlerken göreceğiz. Bunu şimdi burada biraz açmam nedeni metabolizmayı yoksa anlayamayız. Hem bu biyolojinin biraz temelini oluşturuyor. Çünkü sürekli karşımıza çıkacak. Organizmadaki yapım ve yıkım tepkimelerinin tümü metabolizma olarak veririz. Şimdi ben size yapım ve yıkımları burada açacağım. Yani vücudumuz, biz organik maddelerden oluşmuşuz. Protein, karbonhidrat, yağ gibi büyük moleküllerden. Bunu şöyle düşünelim. Küçük tuğlaları aldınız, birleştirdiniz ya da legolar, küçük legolardan birleştirip bir duvar yaptınız. Sonra başka bir duvar yaptınız tuğlalardan, yani küçük legolardan. Sonra böyle onları da bir araya getirip birleştirip bir ev yaptınız. İşte canlılar da böyledir.
Küçük maddeleri birleştirerek duvar gibi büyük organik maddeler yaparlar. Bunların küçük Lego parçalarına monomer denir. Gördüğünüz gibi monomer denir. Birleştirip yaptığımız duvarlar ise polimerdir. İşte biz polimerlerden oluşmuştur. Hücre zarına bakın, hücrenin içindeki maddelere bakın, çekirdek, DNA, RNA, bunların hepsi polimerdir. Küçük moleküllerin birleşmesiyle oluştururuz. Böylelikle hücreler bölünüp çoğalarak canlıyı oluşturur. Şimdi işte vücudumuzda sürekli böyle bir yapım olayı vardır. Aynı zamanda yıkım olayı da vardır. Yani mesela aldığımız şeylerden enerji, bir üstte solunumda gördüğünüz gibi solunum reaksiyonlarıyla bir şeyi parçalayıp enerji elde ediyoruz. Başka şekilde bir polimeri yıkıp küçük molekül de elde edebiliriz. Yani yapım ve yıkım sürekli olan bir şey. Şöyle örnek vereyim. Ya, gençken, çocukken yapım, vücudumuzdaki yapım ve yıkım olayları, yapım daha fazladır. Yetişkinlikte bunlar eşit olur. Yaşlanmamızın sebebi hücrelerimiz artık yaşlandığı için yapım olayları yıkımdan daha hızlı gerçekleşemez. Daha yavaş olduğu için yavaş yavaş hücrelerimiz ölür ve yıkım, yani yaşlılık, yıkım fazla olduğu için yaşlılık olayı gelir ve ölürüz. Şimdi bunu da izah ettikten sonra anabolizmaya bakalım. Yani yapım, bir şeylerin birleşmesi, sentez olayı. Küçük moleküllerin birleşmesiyle daha büyük moleküllerin sentezlenmesi olayına anabolizma, Türkçe yapım denir. Örnek, küçük organik yapı maddeleri, monomer olarak adlandırılır, birleşerek daha büyük maddeler, polimerleri oluşturmak. Bu olayın adı dehidrasyondur. Bakın, bu monomerden polimer yapma, dehidrasyon. Bir canlı, canlılarda ortak özellik metabolizmaydı. Yapım olayını yapamayan bir canlı yaşayamaz zaten. Bir şeyler sentezleyemeyen canlı yaşayamaz. O yüzden dehidrasyon terimi de görürsek bu da canlıların ortak özelliği. Yani bütün canlılar dehidrasyon olayını gerçekleştirebilir. Mesela inorganik maddeleri fotosentez yoluyla birleştirerek küçük organik yapım maddelerini oluşturur. Evet, şurada söylediğimiz küçük organik yapım maddesi işte fotosentezle üretici canlıları üretir. Onları kendisini yapar, sonra biz onları hazır yiyerek alırız. Tüketicilerde görmüştük. Peki bu canlıların ortak, hayır, fotosentez canlıların ortak özelliği değildi. Biliyorsunuz. <clears throat> Bu bir yapım olayıdır. Anabolik bir olaydır. Ama bütün canlılarda gerçekleşmez. Sadece üretici canlılarda gerçekleşebilir.
Evet, bakın iki olayın bir yapım olayının birisi bütün canlılarda olanken bir tanesi olmuyor. Mantığını kavradınız sanıyorum. Büyük moleküllerin parçalanması ile daha küçük moleküllere ayrılması olayına katabolizma, yıkım denir. Peki bu nasıl olur? Büyük organik maddeler, polimerler, küçük organik maddelere, yapı taşlarına, monomerlere parçalanması. Bu olay olmak zorundadır. Çünkü metabolizma canlılarda ortaktır. Yapım ve yıkım olaylarının bütünüdür. O yüzden hidroliz, sindirim dediğimiz bu olaylar hücrenin içinde gerçekleşir. Nasıl bir şey yapıyorsak yeri geldiği zaman onları yine parçalayıp monomer haline getirmemiz gerekebilir. Bunu bütün canlılar yapmak zorundadır. Yapabilmelidir. Peki daha küçük organik yapı maddeleri yani monomerleri, işte hücresel solunumla, burada bahsettiğimiz olay hücresel solunumla reaksiyonlarla ve inorganik yapı taşlarına kadar, karbondioksit suya kadar parçalamak, bu da canlıların ortak özelliğidir. Şimdi diyeceksiniz hocam evet bak burada oksijenli solunum ya da oksijenli de oksijensiz demedik. Evet, solunum yapmak zorundayız. Neden? Enerji üretme. Enerjisiz bu olayların hiçbirini yapamayız ki. Enerji gerekli. O yüzden her canlı solunum yapmak zorunda. Ama her canlı fotosentez yapmak zorunda değil. Bunun mantığını kavradık sanırsam. Fotosentez yapan yapmayan, üretici olan olmayan herkes enerjisini bu yolla yaşamak için gerekli enerjisini bu yolla üretir. Şimdi diyeceksiniz hocam burada fotosentezde ışık enerjisiyle üretiyor bunlar. Bunlar belki oluyor. Hayır. Bunlar da yaşamak için hücrelerinde gerçekleşen olaylar için solunum reaksiyonlarıyla organik monomerleri, inorganik maddeleri parçalayarak bu katabolik olayla ATP'lerini üretirler. Solunum olayıyla. Bunlar fotosentez için yani inorganik maddeleri küçük bu yapı taşları dediğimiz şu monomerleri yapmak için güneş enerjisini kullanır. O yüzden solunum tüm canlılarda ortak özelliktir. Hidroliz tüm canlılarda ortak özelliktir. Dehidrasyon tüm canlılarda ortak özelliktir. Anabolizma, katabolizma, dolayısıyla metabolizma canlılarda ortak özelliktir.